Çıkış amacımız e, heykel öğrencisiydim ve ailemde hiç kimsenin e, henüz e, ne sergi, tiyatro herhangi bir çalışmaya gitmemesi e, benim de ileride sanatçı olarak devam edeceğim hayatımda e, büyük bir eksiklikti bende. E, bu bendeki eksiklik, ailemdeki sanata olan e, uzaklığını e, herkes tarafından ulaşılabilir olması için e, en mantıklı şey sokağa çıkarmaktı.
Bu dinlediğiniz sözlerin sahibi Gencay Adıgüzel. yirmili yaşlarında sanata gönül vermiş bir üniversite öğrencisi. Sokakta Sanat Var, iki bin on bir yılında Edirne'de sanatı kapalı salonlardan çıkarıp toplumun tüm kesimlerine ulaştırma hedefiyle Gencay ve arkadaşları tarafından kuruldu.
Sanat e, dünyayı anlayıp yorumlayabilme işidir ve e, böylelikle herkesin e, duygusal ve düşünsel olarak e, ifade edebilmesini sağlamak e, bizim asli görevimiz. O yüzden sanatın herkes tarafından uygulanır ve tüketilebilir olması bizim için önemli bir detay. Bundan ötürü Sokakta Sanat Var festival zamanı bütün yaş kitlesine hitap etmektedir. Yoğunluğumuz çocuklarla beraber olmakta. Çocuklarla yine çeşitli sanat atölyeleriyle, karşılıklı eğitim çalışmalarıyla etkinlikler yapıyoruz.
iki bin on altı yılında dernekleşen Sokakta Sanat Var, bugüne kadar beş festival, altı tiyatro oyunu olmak üzere altmış altı etkinlik düzenledi. Ebru sanatından şiir dinletisine, heykel atölyesinden konserlere, maske yapımından pandomime kadar birçok farklı etkinlik şehir meydanlarında kurulan festival alanlarında halkla buluşturuldu.
Hayal var bu sokakta, sanat var. Umutsuzlukla dolmuşlara buyurunlar. Umut var bu sokakta, paylaşmak var. Paylaşıp her zaman çoğalırlar.
Sokakta Sanat Var Derneği'nin Edirne, İstanbul, Bolu, Gaziantep ve Tekirdağ'da yaptığı etkinliklere yüz binlerce kişi katıldı. Her yıl Mayıs ayının ilk haftası Edirne'de düzenlenen Sokakta Sanat Var Festivali'nin altıncısı bu yıl üç yedi Mayıs tarihleri arasında katılımcılarıyla buluşacak.
Burada bulunduğum süre içerisinde sayısızca tiyatro oyunları ve şiir dinletileri çıkarttım. Bundan önce çok sosyal bir kız değildim fakat buraya geldikten sonra insanlarla daha neşeli ve daha verimli olarak konuşabildim. Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyorum ve orada sanatımı icra etmem için de burada farklı Tarzlarda insanlarla tanıştım. Burada düzenlediğimiz festivallerde insanların gerçekten bizi izlerken neşeli olduklarını ve yaşam sıkıntılarından biraz daha uzaklaştıklarını fark ettim. Bu da benim için büyük bir onur. Onlar mutlu oldukça ben de mutlu oluyorum. Aramızda bir duygu paylaşımı gerçekleşiyor ve sanatın en önemli tarafı da bu bence.
Sokakta Sanat Var Derneği'ne başta Edirne Belediyesi olmak üzere bugüne kadar birçok kurum, esnaf ve vatandaş da destek oldu. Ayrıca festivalin hazırlık sürecinde görev alan binin üzerinde gönüllü ilgilendikleri sanat dalında kendilerini geliştirme imkanı buldular.
Gönüllü olarak bir e, konu üzerine uzmanlığınız varsa bu konu hakkında burada e, öğrencilere, yardıma ihtiyacı olanlara destek verebiliyorsunuz, bir şeyler anlatabiliyorsunuz. Paylaşımda bulunabiliyorsunuz. En güzeli bu. Sanat ile insanlar arasındaki bir ilişkiyi ortaya çıkarıyorlar. Bu durumda da e, insanlık ilişkileri de gelişmeye başlıyor ve bunu sanat ile yapıyorlar. E, doğal olarak duygu gelişimleri de gelişiyor ve kişilik olarak da gelişimleri artıyor.
Sokakta Sanat Var Derneği bir grup öğrencinin herkes için sanat hayaliyle ortaya çıktı. Sanatın başka bir dünyayı mümkün kılabileceğine inandı. Hem sanatı sokağa çıkarıp özgürleştirdi, hem de binlerce katılımcının hayatında nesiller boyu sürecek kocaman bir fark yarattı.